Galatasaray Kulübü ile tacspor işbirliğine gitti. Sarı Kırmızılılar tüm amatör şubelerini tacspor tesislerine taşıyor. Galatasaray 2. Başkanı Hamdi Yasaman, Başkan Yardımcısı Abdurrahim Albayrak ve Dursun Özbek'le Galatasaray Sportif AŞ Yönetim Kurulu üyesi Ali Dürüst, Ataşehir'de bulunan tacspor tesislerini gezdi. Galatasaray Başkan Yardımcısı Dursun Özbek, Taçspor'la yapılan anlaşma sonrası NTV Spor'a açıklamalarda bulundu. Özbek, tacspor tesislerinin Galatasaray'ın amatör şubedeki merkezi haline geleceğini söyledi.
Tacspor projesi Ünal Aysal döneminde başlamış bir proje. Ünal Bey buranın temelini attı o zaman. Taçspor'la Galatasaray'ın sosyal ve sportif manada bir işbirliğini kurmak için başlattı hareketi. Amatör sporlarda Galatasaray'ın parça parça yerlerde görev görüyordu spor. Yani antrenman yapıyordu veyahut da konaklama yapıyorlardı, kamp yapıyorlardı. Şimdi tacspor tesisleri bu manada bütün amatör sporları bir araya getireceğimiz, onların aynı yerde idman yapabileceği, kamp yapabileceği bir tesis haline dönüşüyor. Biraz daha fazla kişiye hizmet verebilecek, biraz daha üst seviyeye taşımak için Galatasaray burada bir yatırım hamlesi yapacak. Burası Galatasaray'ın amatör sporlarının merkezi olacak.
İstanbul Ataşehir'de 40 dönümlük arazi üzerine kurulan tesisin içinde 13 tenis kortu, açık ve kapalı havuzlar, fitness merkezi ve 300 seyirci kapasiteli spor salonu bulunuyor.